Ancak billeti hiye ahsen. Ben iyi biliyorum, bir kişi abisi öldü. 4 tane küçük çocuk bıraktı. 3 erkek bir kız. Subhanallah. Anneleri evlendi, güya çocuklara bakacak. Babalar da mal bıraktı. Baya. O mallara el koydu. Vermedi. Zulmetti. Geçenlerde öldü. Bana orada dedi ki hocam şu amcam var ya gitti değil mi? Allah ona rahmet etmesin. Dedim niye? Dedim hem mallarımızı vermedi hem bize çok zulmetti hocam diyor. Çok. Değer mi? 2 günlük dünya için değer mi? Ha gittin işte. Allah. Diyor ya Allah Subhanahu ve Teala.
İnnellezîne ye'kulûne emvâlel yetâmâ zulmâ İnnemâ ye'kulûne fî butûnihim nârâ ve seyaslâvne sa'îrâ.
Şu yetimlerin malını yiyenler var ya, haksız yere yiyenler var ya, onlar kıyamet gününde cehennemde karınlarında ateş yanacaktır. Ateş yiyecektir. وَسَيَصْلَوْنَ سَعِيرًا. En alçaltıcı, zillet verici bir azap Allah onlara tattıracak. Değer mi ya? Değer mi? La ilahe illallah.